Annem tatlı sipariş vermişti. Şuradan böyle bir yarım kilo tatlı alalım ya. Alalım ulan. Yürü. <laughs> o merhabalar kardeşim hoş geldiniz. Hoş bulduk abiciğim. Ee, yarım kilo şöbiyet istiyoruz. Derhal efendim. hemen hazırlıyorum şöbiyetinizi. Çantayı almanız lazım. Ne? Ben... İçinde çok önemli şeyler var. Sizden başka güveneceğim kimse yok. Lütfen alın çantayı. Kardeşim kimsin sen? Niye alıyorum çantayı? Hayır almıyorum ben Şşş, çantayı. Alın benim kaçmam lazım lütfen. Hayır ya niye alıyorsun? Hiçbir yere kaçamazsın. Ver o çantayı. Anam. Vermiyorum çantayı. Peki o zaman bunu sen istedin. Ben... Aa! Ha? İsmail abi! -ha. Adamı karıştırma. Ne oluyor? Allah Allah'ım ne oluyor? İmdat! <laughs> Oğlum adam beni vuracak bir şeyler yap. Yardım ya, edin. Abi Evet. Bu ikimizin arasında. Bırak adamı. Doğru diyorsun. O zaman al sana. Aa, çok kötü vuruldum. Ama seni de vuruyorum. Ulan! Ambulans! Polis çağırın! Abi çok geç. Bu çantanın içinde çok önemli şeyler var. Lütfen bu çantayı alın. Size emanet bu çanta. Şifresi de sefer, sefer, sefer yedi. İsmail abi, çantayı alın dedi. Oğlum bırak çantayı, yürü gidelim polise söyle. Abi adam alın dedi, şifreyi verdi. Oğlum alsak mı? Ben mi alayım? E, sen al abi, ne yapacağız? Alıyorum. Al abi. Açıyorum. Aç abi, aç. Allah'ım ya. İçinde bir şeyler ya. var dedi. Açıyorum. Aç Aa! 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 Yarım kilo şöbiyet var burada. Oo, <laughs> aman aksesuarlarınızı aman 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 Ya, ya. kendisi tatlıcı oyuncu olarak bilinir. Evet. Oo! ooo ooo <laughs> <Biz> <laughs> <da yama>. bakıyorum. ooo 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 Sen niye eğlenmiyorsun ya? Çok tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun Fikri. Korktum ulan, korktum. Yarım kilo şöbiyet için 20 yılım gitti şurada. Şimdi arkadaşlar açıklık getireyim. Bunlar benim çıraklarım. Aynı zamanda da aktör olur kendileri. Evet, evet. selamlar. Merhaba. Evet. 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 evet, neyse. Biraz eğlenelim. Eğlenmek istedik. Böyle şaka olsun dedik. Hadi o zaman şöyle bir eğlenelim. Şöyle bir poz verelim. Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayalım. Evet. Oyuncu tatlıcı. Ya da tatlı oyuncu. <laughs> Çok güzel oldu. Vallahi ellerinizde kaldı. Hadi gidelim. Buyurun. Sağ ol. Sağ ol.